Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbimiz Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin âl ve ashabının üzerine de sonsuz salatu selam olsun. Kıymetli kardeşlerim, Hadis Günlüğü isimli eserimizin yirmi dördüncü hadisi şerifiyle birlikteyiz. Sohbetimizin başında şu hususa işaret etmek isterim. kırk hadis türündeki çalışmalar, bu İmam Nevevi Hazretlerinin kırk hadisi de olsun, diğer yapılan, daha sonraki dönemlerde günümüzde yapılan kırk hadis çalışmaları da olsun. Temelde şöyle bir amaç güder müellifler. Zaten bu hadis-i şerifler hadis mecmualarımızda yer alıyor. Oradan bir mutfak çalışması yaparlar. Seçerler hadis-i şerifleri. Belli bir düzen, intizam içerisinde, belli bir işleyiş içerisinde bir Müslümanın kişiliğinin, kimliğinin inşa edilmesini, ihya edilmesini hedeflerler. Bunu İmam Nevevi Hazretlerinin işte kırk hadisinde, Riyazu Salihin'inde, diğer çalışmalarında çok net bir şekilde görmek mümkün. Bu eserimizde de toplamda yetmiş hadisi şerif bulunuyor değerli kardeşlerim. Hani bir hadis dersi niteliğinde aslında hadis-i şerifler. Yani hadis ilminin önemi, hadis-i şeriflerin Kur'an-ı Kerim'i açıklaması, Peygamber Efendimizin sünneti, yolu vesaire e, belli bir yirmi dördüncü hadise kadar bir altyapı müellifimiz oluşturdular. Bugünden itibaren de ibadetlerle ilgili en azından birer hadisi şerifi paylaşarak efendim e, Müslüman mümin kişiliğimizin, kimliğimizin inşasını, ihyasını sağlamlaştırmaya çalışacağız inşallah. Bugün nasip olursa <clears throat> İmam Buhari ve Müslim Hazretlerinin sahihlerinde, yani sahihayında İmam Tirmizi, İmam Nesai, İbn Mace, Darimi Hazretlerinin sünenlerinde, İmam Malik Hazretlerinin Muvattasında, yine Ahmet bin Hanbel Hazretlerinin müsnetlerinde yer alan bir hadisi şerifi müellifimiz bizlerle paylaşacak. Biz de hep beraber hem metnini okuyalım, beraber anlamaya, anlamlandırmaya çalışalım inşallah. An Ebi Hureyre radıyallahu an ennehu semi'a Resulallahi sallallahu teala aleyhi ve selleme yakul. Ebu Hureyre Efendimiz radıyallahu an Allah Resulü aleyhisselamı şöyle buyururken işittiğini bize haber veriyor. Eraeytum lev enne neharan bibâbi ahadikum yagtesilu fihi kulle yevmin hamsen.
مَا تَقُولُ ذَٰلِكَ يُبْقِي مِنْ دَرَنِهِ. Efendimiz Aleyhisselam malumunuz çok önemsediği konuları, muhatapları daha iyi anlasın, zihinlerine, gönüllerine yerleştirsinler diye zaman zaman etrafındaki insanlara sorular yönetiyor, yöneltiyordu. Onlardan bir tanesi soruyor Efendimiz Aleyhisselam, ne dersiniz? Sizden birinizin evinin önünden bir nehir geçse, bir nehir akıp dursa, bizde Kızılırmak geçiyor mesela. Efendim ve bu kimse de günde beş defa bu nehirde yıkansa, sizden birinizin evinin önünden bir nehir geçse, günde beş defa yıkandığı bir nehir akıyor olsa, bu kimsede yani günde beş defa yıkanıyor, kirden, pisten herhangi bir iz kalır mı? Galu la yebqi min deranihi şey'en. Sahabe-i kiram efendilerimiz de şöyle cevap verdiler. Ya Resulallah, bir nehir ak- akan bir nehir olsa, günde beş defa yıkansa, burada herhangi bir kir, herhangi bir iz kalmaz dediler. Gal, Efendimiz Aleyhisselam buyurdular ki, فَذَٰلِكَ مِثْلُ الصَّلَوَاتِ الْخَمْسِ يَمْحُ اللّٰهُ بِهِ الْخَطَايَا. İşte namazın bir benzeri de böyledir. Namaz buna benzer. Allahu Teala onunla, yani namazla hataları, günahları, isyanları ne yapar? Yakar, yıkar, yok eder. Onları artık hani kirleniyoruz. Elbisemizde, elimizde bir iz kalıyor. Bunu temizleyip işte suyla, efendim sabunla vesaire temizlediğimiz zaman ne oluyor? Tekrar aynı temizliğe kavuşmuş oluyoruz. İşlenen günahlarla da kirlenen ruhumuz, kalbimiz, bazen bedenlerimiz de kirlenebiliyor. Efendim yapılacak, kılınacak namazlarla Allahu Teala bu günahları siler. Tekrar bedenimiz ve ruhumuz Rabbimizin izniyle, lütfuyla tertemiz hale gelir. Efendimiz Aleyhisselam bir hadis-i şeriflerinde, yine başka bir hadis-i şeriflerinde namaz içinde Allahu Teala ile büyük bir meşguliyet, münasebet vardır buyuruyorlar. Evet, namaz günahları siler ama hangi namazlar? İçerisinde Rabbimizle meşguliyetin, Rabbimizle münasebetin olduğu namazlar. Yani Rabbimizle karşılıklı mukabelede bulunarak Allahu Ekber diyeceğiz. Rabbimizin huzuruna durduğumuzu bileceğiz. Yüce Rabbimiz de o Allahu Ekber ile Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah, bu ikisi arasındaki süreçte bizi huzuruna kabul edecek. Karşılıklı bir iletişimimiz olacak. İşte böyle bir namaz, değerli kardeşlerim, insanda günahtan herhangi bir iz bırakmaz. Hazreti Ömer Efendimiz buyuruyorlar ki, valilerine gönderdiği bir mektupta şöyle bir ifadeye yer vermişler. Benim nezdimde en mühim işiniz namazdır.
Kim namazı koruyup gözetir ve devam ederse dinini muhafaza etmiş olur. Kim de onu zayi ederse, ihmal ederse o kimse namaz dışındaki iş ve sorumluluklarını daha çok ihmal eder. Yani özellikle idarecilere, yöneticilere böyle bir talimat gönderiyor. Namaz kardeş her şeyden önce. Namazını ihmal eden adam her şeyini ihmal eder. Çünkü Rabbine karşı sorumluluğunu yerine getirmeyen efendim kullarına karşı da herhangi bir sorumluluk hissi duymaz. Daha sonra Hazreti Ömer Efendimiz öğle, ikindi, akşam, yatsı, sabah namazlarının vakitlerini tek tek açıklıyor ve şöyle dikkat çekici bir uyarıda bulunuyor. Hatta üç defa da tekrar etmiş bu uyarısını. O halde kim uyur da yatsı veya sabah namazını geçirirse artık onun gözü uyku görmesin buyuruyor. Bu bize biraz sert geliyor değil mi? Diyoruz ki ya niye böyle demiş Hazreti Ömer Efendimiz? İslam bir hoşgörü dini değil mi? Efendim anlayış dini değil mi? İnsan uyuyamaz mı? Arkadaş uyuyabilir ama Rabbimizin bir hatırı varsa, Rabbimizin bir görülmesi, gözetilmesi gereken bir hukuku varsa orada Müslümanın bütün duygusu, düşüncesi Rabbinin rızasına endeksli olması lazım. E Rabbimiz beş vakit namaz kılmamızı bizden istiyor. Rabbimiz sabah ve yatsı namazlarına hasaten, mesela Kur'an-ı Kerim'de bakıyoruz. Hafizu ala salavati ve salat ve salatil vusta. Namazlara düzenli olarak devam ediniz ve orta namaza da özellikle dikkat ediniz. Şimdi bu orta namaz efendim ikindi namazıdır. Bazı yorumlara göre sabah namazıdır. Bazılarına göre yatsı namazıdır. Bazıları öğle ve ikindi olduğunu söylerler. Yani hangi namazı aslında ortaya alırsanız diğer namazlara göre ortada kalır değil mi? İkindi ortaya aldık, sabah öğle, akşam yatsı. Sabahı ortaya aldık, öğle ikindi, akşam yatsı gibi. Yani Rabbimiz ne buyuruyor? Bütün namazlarınızı özenli ve düzenli bir şekilde kılınız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna gelip de değerli kardeşlerim, namaz kılmak, zekat vermek ve her Müslümana karşı üzerine düşeni samimiyetle yerine getirmek üzere biat ettim diyen bir sahabe efendimizin bu örnek tavrı İslam'ın evrensel bakışını göstermesi açısından da son derece önemli. Ne için biat ediyor? Namaz kılmak için. Devam, zekat vermek için. Devam, Müslümana karşı üzerine düşen bütün görevleri samimiyetle yerine getirmek için. Tabii Kur'an-ı Kerim'e ve hadis-i şeriflere baktığımız zaman namaz ibadetimizin imandan sonra gelen en faziletli ibadet olduğunu görüyoruz.
Efendim içki nasıl Rabbimizin yasakladığı, haram kıldığı bir emirse, yani bir nehi ise diyelim daha doğrusu, yasaklanmış bir mevzu ise, namaz kılmak da efendim e, İslam'ın en önemli e, emirlerinden bir tanesi. İçki kötülüklerin nasıl anası durumundaysa namazda ibadetlerin anası gibi görülmüş. Çünkü namaz nefis ve şeytandan kaynaklanan, bizi farklı mecralara çekmeye çalışan şer güçlere karşı imanı korumak ve kollamak özelliği taşıyan en etkili ibadettir. Günde beş defa bir defa namaz kılıyoruz. Günde beş defa namaz kılıyoruz. Yani diyoruz ki ey hayat, sen şöyle bir beş defa dur bakalım. Ben Rabbimi hatırlayıp onun huzuruna varacağım diyoruz. Ve namaz da bizi, aynı biz orucu tutuyoruz, oruç da bizi tutuyor ya. Böyle bir karşılık vererek, bir güzel karşılığa sebep olarak namaz da bizi kötülüklerden alıkoyuyor. Estağfirullah. İnne salate tenha anil fahşai vel münker ve le zikrullahi ekber. Vallahu ya'lemu ma tasna'un. Sadakallahul azim. Muhakkak ki kesinlikle namaz insanı fuhşiyat ve münkerattan alıkoyar. Yani kullarının sevmediği şeylerden de insanı uzaklaştırır. Mevlasının sevmediği şeylerden de insanı namaz uzaklaştırır. Gerçekten kılınan bir namaz ahlaksızlıktan, kötülükten insanı alıkoyar. Allahu Teala'yı anıyoruz. Onu anmak en büyük ibadettir. İşte namaza başlarken Allahu Ekber, okuduğumuz Sübhaneke duamız, Fatiha'mız, ayet-i kerimelerimiz, rükû, secde, efendim kıyam, tahiyyat, okuduğumuz dualar, tesbihatlar, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah diyene kadar hepsi Cenab-ı Hakk'ı zikir kardeşler. Ve namazda en büyük zikir olarak böylece tarif ediliyor. Peki her namaz böyle mi kardeşler? Her namaz öyle değil. Kur'an-ı Kerim'e bakıyoruz. Feveylül lil musallin ifadesi uykularımızı kaçırması gereken bir ifade olarak karşımıza çıkıyor. Vay o namaz kılanların haline. Ellezînehum an salatihim sahun. Şimdi burada tabii bir yanılgıya düşmeyelim. Bu Sure-i Celile'nin asıl muhatabı kimdir kardeşlerim? Münafıklardır. Hani eraeytellezî yükezzibu biddin. Dini yalanlayanı görmedin mi? Olan, onun hakkında ne dersin? Biz Allah'ın dinini yalanlamıyoruz. Rabbimize inanıyoruz. Ama o münafıkların böyle namazdan gaflete düştükleri gibi, yani namaz kılıyor ama namazda mı başka yerde mi? Beden burada, ruh bilmem kimin final maçında, futbol maçında.
Diyorum zaman zaman kardeşlerimiz takip edenler bilirler. Böyle ilginç bir topluma dönüştük. kırk beş dakika, doksan dakika devam eden bir maç aylarca, yıllarca yorumuyla devam ediyor. Öyle şey oluyor ki milat oluyor bizim için. Ya arkadaş bu maç oynanmış, bitmiş, hüküm verilmiş, kazanan kazanmış, kaybeden kaybetmiş. Yani neyi tartışıyoruz? Bizim tartışmalarımız bir şey değiştirecek mi? Bu heyecanımızı biz namaza, oruca, hacca, zikrullah'a, ilme, e, ne bileyim yani Cenab-ı Hak için bir sohbete, bir dostluğa, kardeşliğe, komşuluğa yönlendirsek daha güzel olmaz mı kardeşlerim? O yüzden gönle huzur verecek bir namaz insanı stresten, sıkıntıdan alıkoyar, insanın ruhunu yüceltir, onu ulvi alemlerle münasebet kuracak bir hale getirir kardeşlerim. Efendim, sizin dünyanızdan bana üç şey sevdirildi buyuruyor Efendimiz. Hubbibe ileyye min dünyakum. Sizin dünyanızdan üç şey sevdirildi. Şimdi benim dünyam buyurmuyor bak Efendimiz. Sizin dünyanız. Burayı ayrıca bir düşünmek lazım. Nedir onlar? Güzel koku, kadın ve gözümün bebeği namaz. Yani bunlar o kadar değerli ki kardeşlerim insan hayatında Allah Resulü Aleyhisselam haseten bu üç konuya dikkat çekiyor. E şimdi namaza bakıyoruz kardeşlerim. Bizim Rabbimizle baş başa kaldığımız, manevi duygularımızın zirveye yükseldiği, en böyle zirve noktasına geldiği ibadet Allahu alem namazdır herhalde. Hele hele böyle evlerimizde kıldığımız efendim teheccüdlerimiz, kimsenin haberi olmadan sadece Rabbimize derdimizi, halimizi arz ettiğimiz. Allah Resulü Aleyhisselam da böyle yapmıyor muydu hatırlayalım. Efendimiz Aleyhisselam'a Bedir Savaşı'nda Ebu Cehil'in öldürüldüğü haberi gelince Efendimiz Aleyhisselam hemen namaza durmuş. Şükrünü Rabbimize namazla e, arz ediyor. Çok önemli kardeşlerim. Şükrünü namazla Rabbimize arz ediyor. E oğlu iki yaşında Hazreti İbrahim Aleyhisselam, Allah rahmet eylesin, iki yaşında vefat ediyor. Efendimiz tabi üzülüyor yani evladını kaybetmiş. Ee, yine halini Yüce Rabbimize namazla arz ediyor. Bir sevinci varsa, bir hüznü varsa, sabredeceği, şükredeceği bir durum varsa Efendimiz Aleyhisselam hemen namaza duruyor. Ayakları şişinceye kadar Efendimiz Aleyhisselam'ın namaz kıldığını hepimiz biliyoruz değil mi? Şu söz çok güzel. Ayakları şişinceye kadar namaz kılan bir peygamberin gözleri şişinceye kadar uyuyan ümmeti haline geldik.
Yani maalesef böyle bir duruma dönüştük. Ve merhamet duygumuzu da kardeşlerim, eşimize, çoluğumuza, çocuğumuza merhamet duygumuzu da gösterirken bazı hatalara, yanılgılara düşüyoruz. Aman işte çocuğum sabah namazına kalkmasın, uykusu bölünmesin. Aman işte yatsı namazını kılmasa da uyusun da aman uykusunu alsın, sabah okula giderken uykusuz kalmasın. Ya bütün her şeyden fedakarlık yaptık. Bütün her konuda efendim merhametimizi, sevgimizi onlara gösterdik de namazdan mı taviz vermemiz kaldı kardeşlerim? Rabbimizden daha mı bu konuda merhametliyiz? Efendimiz Aleyhisselam yedi yaşına geldiğinde çocuklarınıza namazı emredin buyuruyor. on yaşına geldiklerinde eğer namaz kılma, kılmıyorlarsa, bir alışkanlık kazanmamışlarsa onları tedip için, terbiye için, namaz alışkanlığı kazanabilmeleri için böyle hafifçe dövün buyuruyor Efendimiz. Yani vay efendim sen namaz kılmıyorsun, Allah Resulü de bana dövme yetkisi verdi, şöyle ağzını burnunu bir karıştırayım. Öyle değil. Şimdi bazı çocuk vardır, sözünüzden anlar. Bazı çocuk vardır, tavrınızdan anlar. Bazı çocuk da vardır, şöyle dokunursunuz, neyse maksadınız onu anlar yani. Efendimiz Aleyhisselam sabah namazı da olsa, yatsı namazı da olsa namaza çocukları alıştırabilme adına, onları tedip etme adına yapacak bir şey yok. Ne yapalım yani? Her türlü yolu deneyeceğiz. Çocuklarımızla hemhal olup namaza beraber birlikte saf tutacağız. Evet, Rabbimiz bakın Meryem suresinin elli dokuzuncu ayet-i kerimesinde ne buyuruyorlar? Nihayet onların peşinden öyle kötü bir nesil geldi ki onlar namazı zayi ettiler ve nefislerinin arzularına uydular. Bundan dolayı onlar bunun cezasını cehennemde çekeceklerdir. Demek ki namaz kılmamanın cezası var kardeşlerim. Efendim benim kalbim temiz, namaz kılmasam da olur. Öyle bir lüksümüz, öyle bir seçimimiz yok. Münafıkun suresinin dokuzuncu ayeti kerimesinde ey iman edenler, mallarınız ve çocuklarınız sizi Allah'ı anmaktan, yani namazdan alıkoymasın. Kim bunu yaparsa işte onlar ziyana uğrayanlardır buyruluyor. Müddessir suresinin kırk iki ve kırk yedinci ayet-i kerimelerini okuyalım. Cennet ehli cehennemi hak edenlere sizi şu dehşetli ateşe sokan nedir diye uzaktan uzağa soracaklar. Rabbimiz tarif ediyor, tasvir ediyor. Cennettekiler cehennemdekilere soracaklar. Siz niye bu hale düştünüz?
Onlar şu cevabı verirler. Bakın birinci madde, biz namaz kılanlardan değildik. E ama hocam biz kalbimiz çok temiz, namaz kılmaya gerek yok diyorduk. Ama Rabbimiz buyuruyor ki biz namaz kılanlardan değildik, cehennemdeki bir numaralı pişmanlık sebebi. Peki başka, yoksulu doyurmuyorduk. Batıla dalanlarla birlikte biz de batıla dalıyorduk. Ceza gününü yani kıyamet gününü yalan sayıyorduk. Nihayet bize ölüm, yakin, kesin bilgi gelip çattı ve bu hale düştük işte. Rabbimiz muhafaza eylesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buyuruyorlar ki, paramparça edilsen ve yakılsan dahi Allah'a hiçbir şirk koşma. Birinci temel prensip Rabbimize şirk koşmamak, tevhid. Bu bizim her şeyimiz. Devam ediyor Efendimiz Aleyhisselam, farz olan bir namazı bile bile terk etme. Bak en önemli meselemizden sonra hemen namaz zikredilmiş. Zira kim farz bir namazı unutmak gibi şer'i bir mazeret olmaksızın kasten terk ederse, ilahi teminat ondan uzak olur. İçki de içme. Çünkü içki her türlü kötülüğün anasıdır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Taha suremizin yüz otuz ikinci ayet-i kerimesini de teberrüken paylaşmış olalım. Sakın kendilerini denemek için onlardan bir kesimi faydalandırdığımız dünya hayatının debdebe ve cazibesine gözlerini dikme. Rabbinin nimeti hem daha hayırlı hem daha kalıcıdır. Ailene namazı emret. Şimdi burada özel olarak anne babalara da bir vazife yükleniyor. Ailene namazı emret. Ama şöyle değil. Oğlum namaz kıl, kızım namaz kıl. E annede namaz yok, babada namaz yok. Oğlum sigara içme, kızım sigara içme. Ama ağzımızda sigara var. Oğlum işte kola içme, İsrail malı kullanma. Ama hepsini biz yapıyoruz. O çocuk bizim sözümüze değil, amelimize bakar çocuklar. Sözümüze he hü der, bir şeyler der, geçiştirir ama netice itibariyle amelimize bakar, yaptığımız işe bakar. Biz de namazımızı kılacağız, evlatlarımızı da namazlarını kılmalarını emredeceğiz. Kendin de ona sabırla devam et. Namaz bir sabır işi. Namaz öyle kolay, hani hemen yalap şap böyle abdest, durduk Allahu Ekber, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah, öyle değil. Namaz hakikaten ciddi bir ibadet, önemli bir ibadet, ağırlığı olan bir ibadet. Günde beş defa Rabbimizin huzuruna durduğumuz, alemlerin Rabbinin huzuruna durduğumuz, yani bu bilinç bile bizim tüylerimizi ürpertmeye yetmesi lazım kardeşlerim. Sen de ona sabırla devam et. Senden bir rızık istemiyoruz. Biz seni rızıklandırıyoruz. Akıbet yani güzel netice takva iledir buyuruyor Yüce Rabbimiz. Evet, şimdi günümüzde değerli kardeşlerim, Müslümanlar olarak, İslam dünyası olarak, insanlık olarak çok büyük problemlerle karşı karşıyayız. İşte savaşlar var, depremler var, salgınlar var, şunlar var, bunlar var. Hocam çözüm nereden başlayacak? Nasıl olacak bu iş yani? Efendimiz Aleyhisselam bize aslında çözümü söylediler değil mi? Ne şart altında olursa olsun Allahu Teala'ya ortak koşma. Bu bir. İkincisi, kulluğumuzu ifade eden en önemli ibadet namazı asla kasten terk etme. Yani hastalık vardır, uyuyakalmışızdır, bir kastımız olmamı unutmuşuzdur, unutabiliriz de yani. Böyle meşru bir sebep olmadıkça kulluğu ihmal etme. Şimdi hepimiz layıkıyla Rabbimize kul olmaya çalışsak kardeşlerim, Allah için konuşalım. Şimdi eşler arasında yaşanan bu kadar problemler hala yaşanmaya devam eder mi? Şimdi bakıyoruz eşler arasındaki sorunlara. Efendim senin dediğin mi, benim dediğim mi? Yani senin nefsin mi, benim nefsim mi? Ya senin nefsinde değil, benim nefsimde değil. Rabbimin emri neyse o olsun. Efendimiz Aleyhisselam'ın sünneti neyse, emri neyse, yolu neyse o olsun. Bir kavga kalır mı? Anne babalar evlatlar arasında Rabbimizin hükmü icra edilmiş olsa layıkıyla bu kadar ayrılıklar gayrılıklar olur mu? Şimdi komşuluk. Diyoruz ki aynı apartmanda <clears throat> yaşıyoruz, aynı çatının altında yaşıyoruz. Birçok komşumuzu tanımıyoruz. Ama Cenab-ı Hakk'ın emri hüküm sürseydi böyle mi olurdu? Olmazdı. O zaman dünyevi uhrevi çözümler kardeşlerim, nefislerimizin, şeytanın, şeytanların, şeytanlaşmış insanların dünya hesaplarının peşinde koşarak değil, Rabbimizin emirlerini yerine getirip yasaklarından sakınarak ancak ulaşılabilecek hedeflerdir. Rabbimiz Gazze'deki kardeşlerimiz başta olmak üzere dünyanın dört bir tarafında zulüm altında inleyen Müslüman kardeşlerimize yardım eylesin. Onları da efendim içerisinde bulundukları zor durumlardan Yüce Rabbimiz bir an önce kurtarsın. Onların maddi manevi kurtuluşlarına Rabbimiz bizleri vesile eylesin. Cenab-ı Hak bizleri de vatansız, bayraksız, camisiz, cemaatsiz, imamsız, müezzinsiz, minaresiz, ezansız bırakmasın. Yüce Rabbimiz hasta kardeşlerimize ve bizlere Şafi ismi şerifi hürmetine acilen şifalar, dertli kardeşlerimize devalar, borçlu kardeşlerimize de en kısa zamanda helalinden edalar nasibi müyesser eylesin. Cenab-ı Hak geçmişlerimize rahmet eylesin. Kabirlerini pür nur, makamlarını cennet ve âli eylesin. Onları da bizleri de Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu eylesin inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana bi hurmeti sirri suretil Fatiha.